Arkasında devasa dijital ekranlar var. Şöyle diye ekran, şimdi önünde bir şeyler bakıyor ama ekranda da görüyoruz. Yani dijital ekranda da kobralar, yılanlar çıkıyor. Bilmem neler çıkıyor.
Mutlu yıllar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Ya arkadaşlar pasta bahane. Çok teşekkür ederim. Özellikle bu zor zamanlarda ekonomimizin bu kadar zor olduğu. Seneye de ben bunu saklayacağım bu pastayı. Pasta da biliyorsunuz artık kolay değil.
Bence çilekleri sakla çünkü tanesi 20 lira.
Ciddi misin?
Tabii.
Dekor zaten.
Ha dekor.
Her sene kullanacağız onu.
Yeme bunu. Çok teşekkür ederim. Şunu diliyorum. Herkesin sağlığı ve mutluluğu daim olsun. Çok önemli.
Amin, amin.
Dilek. Çok teşekkür ederim.
Şansı kutsal olsun.
Oh.
Nice güzel yıllara.
Oh. Oh.
Nice yılları olsun.
Efendim ne demek? Ayşe'cim gel sen de. Ayşe'cim aşk olsun.
Hamdi, biz senden çok sorumluyuz valla.
Ayşe de geldi. Ah. Emel'cim canım benim. Ah. Ah.
Şu anda öğreniyoruz.
Oh. Yok sorun değil. Ben de yeni öğrendim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Ben de yeni öğrendim diyor ya.
Sağ olun. Heh.
Ayşe, bir fotoğraf alabilir miyiz beraber?
Şey gelsene.
Hep beraber rica etsem.
Ha. Şimdi bir şey dur fotoğraf. Çok heyecanlandım.
Rica edeceğim hep beraber bir
Onu anlatmam lazım size.
Ha, geliyor ben geliyorum.
lütfen. Bu bakışlar bende fotoğrafta. Hazır. 1, 2. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu pastayı